Ya merhaba, Londra'dan herkese merhaba. Bugün Londra stüdyomuzda Hakan Aksoy ile buluşuyoruz. Amundi Gelişen Piyasalar Fon Yöneticisi Hakan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Öncelikle yeni bir yıl, yeni jeopolitik riskler, kritik bir virajla e, piyasalar yeni yıla başladı. Şu anda neyi fiyatlıyor piyasalar tam olarak sizce?
Eee, bence şu anda tabii ce- jeopolitik riskle beraber e, bir taraftan da e, dünyada e, A I'dan gelen e, hisse tarafında oluşan e, olumlu e, senaryoyla beraber e, bir, bir momentum var. E, o, onu fiyatlıyor diyebiliriz. Yani ülkeden ülkeye değişiyor tabii ki e, neyi fiyatladığı ama benim tabii burada söylemek istediğim e, özellikle e, domestik bonolarda. E, çünkü doları bir kocaman bir okyanus gibi düşünecek olursak e, do, dolardan e, giden e, bir miktar paranın ufacık bile olsa e, diğer piyasalar için çok büyük olduğunu e, düşünebiliriz. O da e, o, o paranın da e, özellikle gelişmekte olan piyasalar, e, domestik bonolarda, e, dolar bonolarda, hatta muhtemelen e, hisse piyasasında da e, olumlu etkisi olabilir. E, ve bu, bu e, fiyatlanırken e, emtia piyasasına baktığımızda yukarı gidiyor.
Hmm.
E, e, şeye e, do, do, dolardaki e, e, D X Y endeksi de e, yüzün altında e, ve orada kaldığı sürece e, bir miktar e, para bolluğu var. E, e, ve gelişmekte olan piyasalarda bundan e, olumlu şekilde yararlanıyor.
Yani dolardan çıkan paranın e, bir şekilde başka yere gitmesiyle biraz yapay zeka momentumunun da desteklediği pozitif bir hava var. E, şu anda jeopolitik riskler, mesela Venezuela büyük bir riskti ama çok fiyatlamadı piyasa. Şimdi Grönland'i konuşuyoruz, İran sırada olabilir mi diyoruz. Bunlar devreye girerse piyasada hava değişir mi?
Venezuela girdi zaten devreye. E, bunun tabii e, çok büyük bir negatif bir etkisi olmadı. Bilakis e, olum, olumlu da bir etkisi oldu hisse piyasaları için.
Yani Grönland ve İran meselesi girerse olur mu?
E, Venezuela için e, ayrıca söylemek istediğim, e, belki petrol fiyatlarını düşürebilir e, diyorlar, e, deniyor.
Hı hı.
E, ama orada petrolü çıkarıp tekrar piyasaya sürmek e, uzun bir zaman e, e, alacaktır. E, dolayısıyla petrol fiyatlarında da e, çok böyle aşırı bir negatif etkisi olmayabilir. E, Grönland'a baktığımız zaman e, o bir e, tabii e, bir risk. E, fakat e, burada e, Amerika ile Avrupa arasında e, riski, e, e, çatışma durumunu e, ya da nasıl söyleyeyim, çatışma demeyelim ama e, Amerika ile Avrupa arasındaki karşı karşıya gelme durumu olacağı için ve iki taraf için de iyi olmayacağı için e, burada da e, çok e, önemli bir gelişme olmayabilir.
Karşı karşıya getirirse.
E, tabii bu benim konum dışında. E, e, bunu ben şahsen söylüyorum. İran konusunda ise e, Amerika e, Güney Amerika'ya e, konsantre olduğu için e, İran tarafında yeni bir cephe e, açmayacağını düşündüğümüzden dolayı o tarafta da çok böyle olumsuz bir gelişme olacağını e, düşünmüyoruz.
Peki, e, faiz kararları, işte Fed ne yapacak, Avrupa Merkez Bankası ne yapacak? Bu pariteyi nasıl etkileyecek? Aslında asıl merak ettiğimiz bu. Çünkü Türkiye'de yakından ilgilendiriyor Euro'nun seyri. Euro'da ne bekliyorsunuz iki bin yirmi altıda?
Euro'da daha önce de e, konuşmuştuk. Bu seviyelerde e, devam edeceğini, Euro'nun biraz daha yukarı çıkabileceğini söyleyebiliriz. E, ama evet, yani bir yirmiye doğru e, gelebilir.
Şu anda bir on altılar, on yediler.
Bunun haricinde e, yıl sonuna doğru yavaş yavaş bir yükseliş olabilir. E, bunun haricinde beklentilere bakacak olursak Amerikan Merkez Bankası e, iki faiz indirecek diye düşünüyoruz bu sene için. Muhtemelen e, Powell gittikten sonra gelecektir bu iki faiz indirimi de. Tabii bu cuma günkü dataya da bağlı olarak değişebilir. Yani bu sürekli değişen bir e, durum.
Hı hı.
Öte taraftan e, Avrupa Merkez Bankası için beklenti e, e, değişiklik olmayacağı yönünde ama biz e, o konuda biraz daha e, güvercin e, tarafındayız. E, e, bir ya da iki faiz indirimi olabilir. E, tabii bu Euro'ya negatif etkisi olur mu? E, şöyle, doların da zayıf kalacağından dolayı e, Euro'nun çok değişmeyeceğini, hatta çok hafif bir e, yükseliş içinde olabileceğini, çünkü e, e, bunun nedeninin de yani A-, A-, Avrupa Merkez Bankası'nın e, beklenti dışında faiz indirmesi nedeninin de e, büyüme tarafında e, e, bir e, yavaşlama olabileceği ve enflasyon tarafında da artık e, peak noktasına geldiğini düşündüğümüzden dolayı e, Avrupa Merkez Bankası'nın göreceli olarak daha e, güvercin olabileceğini düşünüyoruz.
Hı hı. Yani bir yirmiler bekliyorsunuz aşağı yukarı yıl sonunda Euro dolar paritesinde.
bir yirmiler.
Peki gelelim Türkiye'ye. Yani böyle büyük bir resmi çizmiş olduk. Türkiye nerede oturuyor? Şu anda ne konuşuluyor Türkiye ile ilgili? Ee, Türkiye var mı portföylerde? Ne kadar var? Artabilir mi iki bin yirmi altıda?
Tabii doların zayıf olduğu bir ortamda, yani D X Y endeksinin yüzün altında olduğu bir ortamda, belki daha da aşağıya da gelebilir. E, yani zayıf derken e, doksan yüz aralığında, doksan yüz beş aralığında e, diyelim. E, geniş bir range ama e, daha aşağı gelme ihtimali de var.
Hı hı.
E, böyle bir ortamda e, ve özellikle de e, e, gelişmekte olan piyasalarda ve kom-, e, emtia tarafında bir, bir giriş olması nedeniyle e, e, Türkiye'de ilgi e, mutlaka var. E, e, daha önceki konuşmamızda da e, belirttiğim gibi Türkiye üstelik e, daha yüksek faiz vermesi nedeniyle e, özellikle yüksek e, faiz veren ülkelerde ilgi var. Bu sadece Türkiye değil, Mısır var, Kazakistan var, Brezilya var, e, Güney Afrika var. E, bu ülkelerde e, e, belirli bir e, potansiyel giriş oldu ama e, bizim e, bölgemizde diyelim, e, Türkiye aynı zamanda e, likit olması nedeniyle e, giriş ve çıkışın kolay olması nedeniyle, e, döviz kurundaki dalgalanmanın e, göreceli olarak daha az e, olması nedeniyle e, ve e, e, belirli bir oranda e, bir faiz e, sunması nedeniyle e, Türkiye'ye ilginin e, bu sene devam edeceğini söyleyebiliriz.
Ee, şimdi aslında genel hatlarıyla geçen yıl yaklaşık on puanlık bir faiz indirimi olmuştu. Bu yıl ne kadarlık toplam bir faiz indirimi gelebilir? Ocak ayındaki toplantıda ne bekliyorsunuz?
E, daha önce yüz elli indirdiler. Muhtemelen Ocak'ta da bir yüz elli indirim olacaktır ama asgari ücret tarafında biraz e, piyasanın biraz üzerinde bir e, artış oldu. E, e, bu belki e, Ocak ayı enflasyonunu da göreceğiz e, gerçi. Orada bir e, genelde e, mevsimsel nedenlerle bir e, yukarı bir çıkış olabilir. E, e, beklenenin üzerinde e, e, ücretlerin artması nedeniyle, asgari ücretlerin artması nedeniyle ve aynı zamanda e, e, şey e, e, bir önceki sene e, önemli miktarda bir yani e, enflasyonun köpüğünün diyelim, köpüğünün alınması nedeniyle bundan sonra enflasyonun aşağı inmesi göreceli olarak daha zor olacaktır. E, bu sene e, muhtemelen faiz indiriminin biraz daha az olacağını söyleyebiliriz. Yani asgari ücrette e, yüzde e, daha düşük bir artış olsaydı belki biraz daha e, e, bu momentumun daha kuvvetli olacağını söyleyebilirdik ama e, şu aşamada e, benim geçen sene göre daha az faiz in, e, indireceklerini düşünüyorum. E, Ocak ayında yüz elli baz puanlık bir indirim olabilir e, ve e, bu e, yüz elliden itibaren e, azalarak devam eder. E, daha önceki konuşmamızda belki on puandan bahsetmiştik ama e, bu sefer muhtemelen bir dokuz puanlık bir indirim olabilir. Yıl sonuna doğru otuz sekizden yirmi dokuza doğru inebiliriz e, diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki makro cephede büyüme ve enflasyon tarafında ne bekliyorsunuz?
E, büyüme konusunda aslında e, negatif bir görüşümüz yok. E, daha hatta beklenenin biraz daha üzerinde olacağını düşünüyoruz. yüzde dörtlü bir e, büyüme rakamları.
Hı hı.
Bütçe tarafında e, beklenene göre biraz daha kötü bekliyoruz. E, orada da yüzde dört e, civarı bir e, rakam düşünüyoruz. E, e, evet.
Oransal olarak bütçe açığını.
E, dolayısıyla e, bu e, biraz daha e, büyüme tarafını biraz daha itirecek, enflasyona biraz daha zorluk çıkaracak e, diyelim.
Hı hı.
Bir de o tarafı da var e, mutlaka. E, ama e, yani kötü bir senaryo değil bu Türkiye için. E, carry trade hala devam ediyor. E, hatta çok iyi bir senaryo diyebiliriz. E, tabii böyle bir ortamda e, şeye baktığınız zaman e, E, verim eğrisine baktığınız zaman verim eğrisinin ne tarafında pozisyon alırsınız diye soracak olursanız e, muhtemelen e, ön ve orta tarafları daha çok tercih edebiliriz e, diyebilirim. Çünkü e, enflasyon tarafında e, yani köpük alındıktan sonra e, uzun tarafta e, ekstra bir volatilite e, riski almaya gerek var mı? Ondan emin değilim. E, de, tercihimiz bizim daha çok ön ve orta taraflarda. E, aynı zamanda da e, Türkiye'de e, e, yani bu e, şeye de bağlı, e, gelen e, enflasyon datasına ve sadece Türkiye'ye bağlı değil de yurt dışındaki e, piyasalara da e, bağlı bir durum. E, ön tarafın e, daha rahat e, bir risk getiri e, profili var diyebiliriz.
Şimdi genel olarak risk iştahının canlı olduğu, yani küresel koşulların elverişli olduğu bir dönem. Bu süreçte de aslında Eurobond ihraçlarına çıkılacağını görüyoruz. Oralarda hani faizde biraz daha düşük gerçekleşmeler olabilir mi? E, bu yabancı açısından hani ilginin canlı kalması anlamında nasıl bir gösterge olabilir? Yani dış finansman ve portföy girişleri anlamında bu Eurobond ihraçlarını da düşünerek nasıl bir değerlendirme yapalım?
Türkiye'ye ve gelişmekte olan piyasalara, özellikle yüksek getirili gelişmekte olan piyasalara e, büyük resme bakıldığında ilgi devam edecek gibi görünüyor. Ama bu e, genel olarak söylüyorum, e, gelişmekte olan e, piyasalarda e, fiyatlamalara baktığımız zaman da e, değerlemeler e, yavaş yavaş e, belirli bir e, noktaya ulaşmış durumda. Biz bu momentumun hala da devam edeceğini, pozitif momentumun devam edeceğini düşünüyoruz. Ama geçen sene çok iyi bir yıl geçirdi aslında gelişmekte olan piyasalar. E, Domestik bonolar mesela ortalamada e, dolar bazında yüzde yirmi getirdi. E, Öteki dolar bonolar e, biraz daha az olsa da gene e, gayet iyi bir performans getirdi. E, Bu sene de bu pozitif performans devam eder ama bir önceki seneye göre genel olarak söylüyorum, sadece Türkiye için değil. E, Bu momentum devam eder ama daha daha düşük bir e, getiri olma ihtimali var.
Peki bu yıl dokuz puanlık faiz indirimi beklediğinizi toplamda söylediniz.
Evet.
Geçen yıla göre bir parça daha az olmakla birlikte bu bir dolarizasyon riski yaratır mı Türkiye'de sizce?
Bence yaratmaz. Çünkü Türkiye'nin F X rezervine baktığımız zaman orada bir sorun görmüyoruz. Enflasyon politikasının da devam ettiğini düşünüyoruz. O, orada da bir değişim olmayacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla kur tarafında çok önemli bir değişiklik olacağını düşünmüyoruz. Aynı zamanda da jeopolitik anlamda da İran'da da çok bir önemli bir sorun olacağını düşünmüyoruz. Bütün bunları birleştirdiğimiz zaman Türkiye'de carry trade hala devam ediyor diyebiliriz.
Hı hı. Yani orada carry trade, işte tahvile ilgi var ama hani borsa tarafına da ilgi canlanır mı? Yani hep böyle bir sıralamadan söz edilir ya yabancının çünkü piyasalara girişiyle ilgili.
Evet.
Son olarak var mı eklemek istediğiniz ve bu konuyla ilgili yorumunuz, onu da almış olayım.
Yani genel olarak genel resim pozitif ama daha çok domestik bonolar, e, Türk lirası bonolara ilgimiz daha fazla, kısa vadeli diyebilirim. Onun haricinde dolar bonolarda da e, e, ilgimiz var. Hisse tarafında da e, faiz indiriminin olduğu ortamda e, hissenin performansının olması e, e, muhtemel. Ama e, bir taraftan da şunu da düşünmek lazım. Bir yatırımcı var. E, hisse tarafında e, bir getiri var ama e, öte tarafta da yüzde kırk faiz alıyorsunuz. E, hissenin yüzde kırktan fazla getirmesi gerekli ki aynı zamanda e, T L bonolardan ya da işte diğer yatırımlardan daha iyi olsun.
Hı hı.
yüzde kırkın üzerinde getiri sağlayabilir mi borsa? O, onu e, bir sonraki e, e, görüşmemizde ayrıca değerlendirelim.
Biraz daha ayrıntılı görebiliriz belki tabloyu ama yıla çok enteresan bir giriş yapıldı jeopolitik riskler anlamında küresel çapta.
Evet.
Bakalım birkaç ay sonra neler konuşuyor olacağız. Çok teşekkürler. Hakan Aksoy'la buluştuk. E, Amundi Gelişen Piyasalar Fon Yöneticisi kendisi. Sözü İstanbul'a bırakalım Dünya.